Arkadaşlar bugün bit pazarı kuruyoruz. Bakalım bugün eee bit pazarı kurmak isteyenler bu videoyu izlesin öncelikle. Eee bit pazarına ne kadar ücret harcayacağız, ne kadar kazanacağız, bunları karşılaştıracağız. Video sonunda hep beraber göreceğiz. Evet, eşyalarımızı aldık. Şu an Darıca'dan Tuzla Bit Pazarı'na doğru yol alıyoruz. Saatimiz altı. Bakalım bugünümüz nasıl geçecek? Şanslı mıyız? Şansımız yolunda mı? Arkadaşlar otobüsü satın aldık. Şu an Tuzla'ya doğru, Tuzla Hastanesi'ndeyiz. Tuzla Bit Pazarı'na doğru yol alıyoruz. Pazarımızı kuracağız.
Şu ana kadar yaptığımız ciroları say bakayım Mert.
Evet, bir bakalım. Ne yapmışık bugün? Yövmemiz ne kadar? Şunu koyalım. Bize pazar beş yüz doksan T L'ye denk geldi. Cebimizdeki paraya bakıyoruz. Bugün ne kazanmışık?